Gia Manik, Masum Hint dizisinden neden ayrıldı? Orijinal ismi Saathnibhaanasaathiya olan Hint dizisinde Gopi karakterini canlandıran oyuncu Gia Manik gösteriyi bıraktı. Oldukça popüler olan dizinin baş kahramanı olan Gia Manik, Masum dizisinde çok baskıya maruz kaldım. Sözleşmemde diğer projelerde de yer alabileceğim yazıyordu ama kanal buna izin vermedi. Kendisine bağlı kalıp kanatlarımı kesmek istedi. Ama diğer gösterilerin oyuncuları özgürdü. Masum'un kanalı beni sömürmek istedi. Oysa sözleşmemde 3 yıl sonra farklı projelerde yer alabileceğim yazıyordu. Buna boyun eğmedim ve gösteriden ayrıldım. Ayrılmama yakın setteki birçok insan bana zorluk çıkardı. Ben Masum dizisinde gerçekten çok çalıştım. Ağlamam gereken sahnelerde gliserin bile kullanmadım. Kendimi role verip ağladım. Bu gösteride kendimi şanslı gördüğüm şey ise Gopi ve Kokila karakterinin Masum dizisinin bile önüne geçmesi. Şovda o kadar yıprandım ki zihinsel olarak çöktüm. Resmen psikolojik yönden üstüme çok geldiler. Diziden ayrıldıktan sonra bir psikoloğa gidip psikolojik destek aldım. Her şeye rağmen kin tutan biri değilim. Aynı kanal bana yine bir proje sunsa yine değerlendiririm. Sonuçta bu kanalın dizisiyle popüler oldum dedi.